Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün Ocak keşifleri videosuyla birlikteyiz. Ayşem bu Ocak keşiflerini ne derseniz aslında eski bir YouTube klasiği olan aylık favorilerin iki bin yirmi iki Ayşe versiyonu. Bunda sadece aylık olarak böyle kozmetik, makyajdansa her şeyden, o ay beni mutlu eden kitap olur, hoşuma giden bir giysi olur, mutfak eşyası olur, ne olursa öyle. Bu tarz aylık favorilere benzeyen bu keşifler videosuna devam edelim diye düşünüyorsanız, hani güzel olur diyorsanız bana yorum olarak bırakırsanız iyi olur. Hem de ben o ay denediğim ürünleri size şöyle bir anlatabilmiş olurum diye düşündüm. Ve hemen lafı daha fazla uzatmıyorum ve ürünlerime geçiyorum. Bir taraktan söz edeceğim bugün. Eğer saçlarınızı ben gibi böyle sıkı bir şekilde ya da yapışık bir şekilde kullanmayı çok seviyorsanız, sıkı topuzları, sıkı at kuyruklarını kullanmayı seviyorsanız ve daha bunlardan yoksa elinizde, bu topuz taraklarına ihtiyacınız var. Yıllardır ben şu tarzda küçücük olan topuz tarakları ya da düzeltme tarakları diye geçen şeyleri kullanmaya çalışıp kendimi katil ediyormuşum ta ki bunları keşfedene kadar. Ben de burada iki farklı modeli var. Bir büyük boyu var, bir küçük var. Bir de bunun bir küçüğü daha var. Ama ben bir küçüğünü almadım. Şimdi bunlar yoğun tüyleri olan taraklar ve bu nedenle adından da belli olduğu için topuz tarağı. Bunu istediğiniz noktaya şöyle yapalım. İstediğiniz noktaya saçınızı şöyle getirdiğiniz anda saçınızı pürüzsüz bir şekilde o istediğiniz yere bir herhangi bir ürün olmadan bile çok güzel bir şekilde sabitleyen ürünler. Özellikle eğer benim gibi saçlarınız çok fazla uzunsa, çok fazla saçınız varsa bunlar sadece ve sadece şurada birkaç tane bebek saçını yatıştırmaya yeterken diğer yeri yaparken bu taraftan böyle kabarmaları görebiliyorsunuz. Bu iki tarak sayesinde benim öyle bir sorunum kalmadı. Bu büyük olanı topuz yapacağımda ya da at kuyruğu yapacağımda saçımı istediğim pozisyona getirmek için pürüzsüz şekilde kullanırken bunu da daha detayları dediğim gibi bu önleri yaparken ya da yatıştırıp pürüzsüzleştirmek istediğim noktaları pürüzsüzleştirirken kullanmayı tercih ediyorum. Eğer siz de dediğim gibi bu saç modellerini çok seviyorsanız iki boyunda almanızı ter- tavsiye ederim ama ben sadece bir tane alacağım diyorsanız bu boya kesinlikle bakın, hayatınız kolaylaşacak. Her gün mesela at kuyruğu ya da topuz yaparken bana teşekkür edersiniz. Ben çünkü bunları aldığım günden beri her gün kendime teşekkür ediyorum. Ve daha sonra FOREO ailesinin en son üyesi olan FOREO Espada'dan söz edelim. FOREO Espada tamamen akne meyilli ciltler için üretilmiş olan bir cihaz aslında. Foreo'da gördüğümüz Foreo'ya özgü T-Sonic teknolojilerinin yanı sıra mavi led ışık teknolojisi var. Mavi led ışık teknolojisi ne yapıyor Ayşem derseniz de mavi led ışık teknolojisi cildinizin epidermisinde bulunan e, akneye sebep olan bakterileri öldürmenize yardımcı olduğu gibi sivilce görünümünüzü düzeltmekte, yani o bölgedeki sivilcenin hızlı bir şekilde iyileşmesine size yardımcı olurken aynı zamanda gelecekte çıkabilecek olan Sivilceleri de engellemenize size yardımcı olan bir cihaz. Aynı zamanda cildinizdeki sebumu dengeliyor. Düzenli kullanımda cildinizin daha pürüzsüz ve lekesiz gözükmesine size yardımcı oluyor. Aynı zamanda içerisindeki lazer sayesinde direkt uygulama yapmak istediğiniz noktada daha böyle nokta atışıyla uygulama yapmanıza size yardımcı oluyor. Aynı zamanda cihaz tamamen akıllı dokunmatik sisteme sahip. Cildinize temas etmediği sürece çalışmıyor. Cildinize temasta olduğu sürece kürü devam ediyor. otuz saniyelik kürler halinde çalışıyor. Bir sivilcenin üzerine dört kürden fazla yapmamanız tavsiye ediliyor. Ben bunu üçlü kürler halinde kullanıyorum. Yani bir bölgede sivilce çıktığını fark edersem üç kür uyguladığımda zaten o bölgedeki sivilcenin artık tamamen uzaklaştığını gözlemleyebiliyorum. İlk kullanımdan itibaren ertesi günü sabah uyandığınızda sivilcenizin görünümünün küçüldüğünü, kızarıklığının geçtiğini, içerisindeki iltihaplanma gibi problem varsa o iltihabın kurumaya başladığını direkt hissedebiliyorsunuz. Eğer ben bir sivilce varsa bir akşam uyguluyorum. Sabah kalktığımda cildimi temizliyorum. Tekrar uyguluyorum ve aynı günün akşamında, yani üçüncü günün sonunda cildimdeki o sivilcenin zaten artık ortadan kaybolduğunu ve sadece ve sadece şurada görebildiğinize eminim. Sadece böyle hani artık geçmesi gereken izinin hafifçe kaldığını gözlemledim. Sıra geldi Ocak ayı boyunca en çok severek kullandığım ten ürününden söz etmeye. New Lab'ın akneye meyilli ve lekeli ciltler için olan B B kremi. Bu içerisinde niasinamid ve alfa arbutin içeriyor ve dediğim gibi akneye meyilli ve lekeli ciltler için olan, içerisinde S P F otuz içeren bir ürün. Akneye meyilli ciltler için olduğu için normalde bildiğimiz renkli nemlendirici B B kremlerden kapatıcılığı biraz daha fazla olan bir ürün. Yani bana yapı ve doku olarak, ciltteki duruşu olarak Kore B B kremlerini çok fazla hatırlatan bir ürün. Ama Kore B B kremlerinin daha saten bitişli versiyon olarak <laughs> düşünebilirsiniz. Bu saten bitişi sayesinde cilt tipiniz ne olursa olsun çok rahatlıkla cildinize kullanabileceğiniz bir ürün. Jel gibi bir yapısı var. Cildinize kullandığınız miktar ve uygulama şeklinize göre daha yüksek kapatıcılık rahatlıkla alabilirsiniz. Üst üste uygulamak için çok uygun olan bir ürün. Bir de pompalı bir şişede geliyor. Ben gibi pompa hastalarındansanız. Ee, yarım pompa kadar ürünü alıyorum elime, elim yardımıyla cildime yediriyorum. Ben bu tarz B B kremlerimin, renkli nemlendiricilerimin hepsini elle uygulamayı tercih ediyorum. Ama süngerle de fırçayla da rahatlıkla uygulama yapabiliyorsunuz. Ben sabah sürdüğümde akşama kadar cildimde kalıyor. Kendi kendine tamamen cildinize sabitlenen bir ürün değil. Ama gün içerisinde sağa sola oynayan bir ürün de değil. Dediğim gibi saten bitişli olan bir ürün. Ve son olarak da e, kozmetik açısından son olarak da bir saç serumu ikilisinden söz edeceğim. Ben bunları defalarca Instagram'dan anlattım ama buradan hiç anlatmadığım için sizlerle paylaşmak istedim. Fiyat performans olarak benim en başarılı bulduğum saç serumlarından birisi bunlar. Bunlar e, The Nature Ritualist markasının keratin yağlı ve argan yağlı saç serumları. Bu ikili şekilde de tekli olarak da satın alabiliyorsunuz bunları. Ben ikili paketini satın almıştım. Bunun ikili içerisinde ikisi de gayet güzel, saçlarınızı yumuşacık yapıyor. Saçlarınıza çok güzel parlaklık veren ürünler. Her şeyden önemlisi. Eğer mesela gün içerisinde hem saçlarım yumuşacık olsun hem de parlak gözüksün diyorsanız, hem kuru saça hem ıslak saça uygulayabileyim diyorsanız kesinlikle bakmanızda tavsiye ettiğim ürünler. Ben bu ikili içerisinde kokusu nedeniyle en çok keratin yağını daha çok sevdim. Ama argan yağı da gerçekten başarılı olan ürünler. Bu iki ürün de saç serumu formunda, yağ formunda değil. Onu da söylemekte fayda var. Yani o nedenle gün içerisinde uygulamanızda daha rahat bir kolaylık sağlayan ürünler. Uygun fiyatlı güzel bir saç serumu arayışındayım diyorsanız kesinlikle bunlara bakın. Saçlarınıza verdiği parlaklığı çok seveceğinize eminim. Ve son olarak da bir kitaptan söz edeceğim. O da Zodiac Akademi. Benim fantastik hikayelerle olan problemimi hepiniz biliyorsunuz. Ben fantastik kitapları okumayı çok seviyorum. otuz üç yaşındasın halen mi dediğinizi duyar gibiyim. Yetişkinler için olan fantastik kitaplar da var. Ki altmış yaşına gelsem de okumaya büyük ihtimalle <laughs> devam edeceğim bir janralardan bir tanesi. Bu serinin bana verdiği hava Harry Potter'ın yetişkin versiyonu gibi bir şey. Ee, birazcık Sarah J. Maas kitaplarıyla böyle birleştirilmiş gereksiz bir e, sizi yarı yolda bırakma kitapları. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim yalnız, kitapların sonları öyle bir yerde bitiyor ki yani böyle ruhunuzu içine içine parçalayacak hale gelebiliyor. Allah'a bin şükürler olsun, ben çıkan neredeyse son kitaplarına kadar başladığımda ortadaydım. Son kitabı ciğerimi söktü. O ayrı bir konu. Ve sonraki kitabın çıkmasına daha bir sene var. Bana güzel beklemeli bir sene beni bekliyor diyorum. Neyse, Ocak ayı keşiflerim benim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu seriye devam edelim. Ayşem güzel oldu, şunlar da olsun diyorsanız hani bu videolara dahil ettiğimiz yorumlara bırakabilirsiniz. Sizlerle güzel güzel orada sohbet etmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri açıklamalar bölümünde linkleriyle birlikte bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.